Evet, geldim, hiç ses yoktu. Şimdi ot biçme makinesi çalıştı. Merhabalar. Öncelikle sürekli yorum yazıyorsunuz. İşte video nerede kaldı, neden video atmıyorsunuz, Yemek Sepeti serisinin devamı neden gelmedi diye. E, teşekkür ediyorum yorum yazanlara. Çünkü bu yorumlar beni motive ediyor. Ben de heyecanla yeni videolar çekiyorum. Şimdi son durumu anlatayım size. Bildiğiniz gibi kuryelik yapmaya devam ediyorum. Bir yandan kriptolarla ilgileniyorum. Onu da biliyorsunuz. Onunla ilgili de videolar yapıyorum. İşte Mobix'ten de bahsetmiştim. Şimdi bu videoda bisikletime hangi modifiyeleri yaptım onlardan bahsedeceğim. Sonrasında da paket atma videosu gelecek. Yani şu bisikletimdeki sorunları çözersem paket atma videosu, hatta mekanlarda da, beğendiğim mekanlarda da gurme serisi videolar yapacağım. Çünkü kuryelik yaparken birçok yerden işte sipariş alıyorum, oralarda yemekler yiyorum falan. E, bayağı bir tecrübem oldu. Bu konuda da video gelecek. Şimdi tabii bisikletimi göstermiştim size. O zamanlar tecrübesizdik. Şimdi artık bir altı ay civarı oldu. Bayağı bir tecrübe kazandım ve bu tecrübeye göre de ne yaptım? Bisikletimi modifiye ettim. Tabii ki bisikletimizi modifiye etmek isteriz ama her şeyin fiyatı uçtuğu için yapamıyorduk. Eğer böyle bir düşünceniz varsa ya da yeni bir motor, yeni bir bisiklet almak istiyorsanız kuryelik yaparak hem ne olur bisikletinizi modifiye edersiniz, hem çalışır para kazanırsınız. Bir şekilde bisikletin parasını da çıkartırsınız. Böyle bir güzelliği var kuryeliğin. Şimdi önce bilgisayar başında neler satın aldım onları göstereceğim. Ne kadar para harcadım. Sonrasında da bisikletimin üzerinde daha detaylı anlatacağım. Neler yaptım, bana ne gibi artısı oldu gibi onları göstereceğim. Bu arada iki tane daha bisiklet modifiye videom vardı. Eğer ilginizi çekerse dağ bisikleti ve şehir bisikleti mi de modifiye etmiştim. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle bisikletimi modifiye ederken genel anlamda, yani kuryeliğin dışında da bu şekilde üç şeye odaklanıyorum. Birincisi performans. Tabii ki beklediğimiz bu. Performansın artmasını bekliyoruz. İkincisi hafiflik. Yani performans artacak ama ağırlıktan da ödün vermememiz gerekiyor. Hafif parçalar tercih ediyoruz. Yani bu işle ilgili olanlar bilir. Hepimizin evinde böyle hassas terazi olur. Orada tartarız parçaları. <laughs> Yani bir gün evi polis molis bassa başka bir şey düşünebilir yani. Ama bizimki sadece bisiklet parçalarını tartmak için. Zaten teknoloji de malzeme odaklı ilerliyor. İşte daha hafif parçalar, Karbon fiber parçalar, titanyum malzemeler vesaire. Üçüncüsü de görsellik. Yani yaptığımız modifiye hafif olacak, performansı arttıracak ve de güzel görünecek. Bu ne olabilir? Renk uyumu olarak olabilir. İşte kontrast olarak olabilir. Ben bu şekilde bir sistem uyguluyorum. Şimdi bisikletime hangi parçaları taktım ve kaç para tuttu? Ben hiç böyle hesaplamamıştım. <laughs> Hesaplayınca bayağı yüksek bir rakam çıktı. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu da bizim hobimiz. Şimdi parçalara geçiyoruz. Evet, fiyatlar güncel. Birkaç gün önce aldım fiyatları. Buradan hani internet sitesiyle uğraşmak gerekmesin diye buradan fotoğraflarını çektim hepsinin. Dediğim gibi bisiklet üzerinde detaylı anlatacağım bunları da. Şimdi Mavic jant çemberi ne kadarmış fiyat? iki bin dört yüz altmış çarpı iki. iki tane aldık bundan. Çemberimizin fiyatı bu. Şuna bakalım. S L X ön göbek dört yüz doksan beş T L. Bu eski seri olduğu için fiyatı uygun, yoksa çok daha pahalı olurdu. Üst seviye bir ürün çünkü. Devam edelim. Bu da Shimano arka göbek on ikili micro spline on ikili sisteme geçtim. Bu da quick release'li, yani sokma milli değil. Bunu birçok kişi bilmez. Ben çünkü sorduğumda dediler sadece sokma mil oluyor, on ikili sistem yapamazsın falan. Ama araştırdım, buldum. Bunu da ekleyelim. Shimano Deore bu arada bu. yedi bin. on ikili Shimano Deore arka vites efsane ya. Şu görüntüye bakar mısınız? Çok güzel. on ikili vites, uzun bacak çok güzel. bin üç yüz elli T L bu da artı. Ruble, ruble de efsane. Gördüğünüz gibi on elli bir dev gibi bir ruble. Yani ayna koldan daha büyük. Bu da efsane. Yokuşlarda çok büyük artısı oldu bana. iki bin altı yüz doksan artı. Bu da bildiğiniz gibi artık ön vites kalktı biliyorsunuz. Rubleden artık o oranı ayarlıyorlar. Bu da arka vitesimiz. Tabii ki yine on ikili Shimano Deore ne kadarmış? sekiz yüz doksan T L. Vites sistemi bitti. Şimdi en sevdiğim markalardan birisi Schwalbe Marathon Plus. Efsane. Detaylı göstereceğim. Bunlardan satın aldım. bin dokuz yüz seksen lira tanesi artı bin dokuz yüz seksen ön arka. Ne yaptı? on altı bin lira civarı. Şimdi önlere çanta yaptırdım pilleri koymak için. Zefal'in ön bagajı, uzun yola çıkanlar bilir bunları. üç bin iki yüz altmış T L'ymiş bu da artı. Bunlar da Ortlieb çantalar. Yani özellikle bunları tercih ettim. Neden?
İşte yağmur geçirmesin. Sonuçta bunların içine yedek pillerimi koyuyorum. Sorun çıksın istemedim. Tasarım olarak da çok güzeller, yakıştı bisikletime. Bunun fiyatı da ne kadarmış? dört bin iki yüz yetmiş beş. Dünyaca ünlü bir marka. yirmi üç bin beş yüz yirmi. Bontrager'ın elcikleri. Bunlara da iki bin küsür civarı verdim. Bunları ilk olarak bir abimizin Trek F X yedi nokta beşinde kullanmıştım. Efsane rahat. Detaylı göstereceğim. Yani burada iki buçuk yıldız vermişler ama büyük ihtimal fiyatından dolayıdır. Yani bence beş yıldızı hak ediyor. iki bin T L de buna verdik. Bu arada jant çemberleri kırılmıştı biliyorsunuz. Onları değiştirdim. Videolarını paylaşmıştım. Arka teller de kırıldı. Sapim'in bu tellerini aldım. Şu an bunlar var üzerinde. Birkaç gün oldu. Daha henüz çalışmadım. Telin tanesi elli T L ama özel üretim jant telleri yapıyorlar. Ölçüsünü yazıyorsunuz. İstediğiniz ölçüde yüksek kalitede jant telleri yapıyorlar. Bunlardan da satın aldım. Bakalım kullandıktan sonra detayları sizinle paylaşırım. Artık kırılır mı kırılmaz mı birlikte göreceğiz. Evet, birkaç parçayı unutmuşum. Şimdi onları da ekleyeceğim. Yani fiyat daha da artacak. S L X fren diskleri almıştım. bin yüz elli beş ön arka, bunları da ekleyelim. Artı bin yüz elli beş artı bin yüz elli beş yirmi yedi bin sekiz yüz otuz. Balatalar da değişti disklerle birlikte. Bunlar da artı üç yüz yirmi beş artı üç yüz yirmi beş ön arka ne yaptı? yirmi sekiz bin dört yüz seksen. Bir de tabi Shimano Deore on ikili sistem zincir de aldık. Ne kadarmış onun fiyatı da artı dokuz yüz doksan beş, yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş beş. Yani düz hesap, iç lastikler falan da var aslında da, yani onları da eklesek fiyat otuz bin olacak da, yani biz düz hesap yirmi dokuz bin beş yüz diyelim. Evet, şimdi bisikletime ışınlanalım. Tüm parçaları detaylı anlatacağım. Evet, şimdi şöyle bir karşıdan bisikletimize bakalım. Şuradan başlayalım. Bunları çok beğeniyorum. Bontrager'ın tam avuç içini destekliyor. Ne çok yumuşak ne de çok sert. Şuradan vidalıyorsunuz. Efsane. Yani günde dokuz on saat bisiklet sürüyorum. En ufak bir problem yok. Bu arada normalde dokuz sistem biliyorsunuz, dokuz kademe bu Bafanglar. Ama ben onu beşe düşürdüm ve bisikletime yaptığım modifiye sayesinde birinci kademede her yere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Şimdi şöyle Ortlieb çantalarımıza bakalım. Gayet güzel.
Dünya turu yapanlar kullanıyor genelde bunu. Gördüğünüz gibi su geçirmiyor hiçbir şekilde. Yedek pillerimi bunun içine koyuyorum. İki taraflı. Hem bisikletim daha dengede oluyor. Şimdi jantlara bakalım. Mavic'in X C altı yüz yirmi bir jantlarını kullandım. Bunlar hem tubeless hem de iç lastikle kullanılabiliyorlar. Gayet güzel. Benimkilerin içinde iç lastik var. Hem çok sağlam zaten M T B jantları, hem de tasarım olarak da güzel. Şimdi lastik konusu çok önemli. Schwalbe Marathon Plus M T B lastiği gördüğünüz gibi. Şimdi lastiklerin boyutu iki nokta yirmi beş. Normalde ne kadardı? iki otuz beşti. Neden daha ince lastikler kullandım? Çünkü bu çamurluk lastikleri bu şekilde tam kapatmış oluyor. Yağmurlu sürüşlerde şöyle görüyorsunuz, hiçbir şekilde su sıçramıyor. Bir de lastik tam sıfır olduğu zaman, yani iki otuz beş lastikler vardı üzerinde biliyorsunuz. Onlar sürekli sağa sola buraya sürtüyordu. Bu lastiklerle öyle bir sıkıntı yok. Zırhlı lastikler, daha önce Schwalbe'nin Green Guard lastiklerini kullanmıştım. Marathon Green Guard, yani bir alt seviye lastikler diğer bisikletimde. Onlar bile on iki yıl boyunca hiç patlamadı. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Şimdi şuraya gelmişken diskler de değişti. Bunlar Shimano S L X diskler. Ice Tech teknolojisi var. Nedir Ice Tech? Adı üstünde buz teknolojisi diyorlar. Çok daha hızlı soğuyor ve fren performansı gayet üst seviye. Biliyorsunuz üzerinde Shimano M T iki yüz frenler olmasına rağmen sadece diskleri değiştirerek fren performansını bayağı bir arttırdım. Yani ileride dört pistonlu Shimano Deore'a geçmek isterim. Şimdi dev rublemize bakalım. Shimano Deore on elli bir efsane. Arkada uzun bacaklı yine Shimano Deore on ikili vites sistemini görüyorsunuz. Ayna kolum kırk dörtlü bir ayna kol, Bafang'ın üzerinde gelen. on ikili sistemde sadece bu ayna kol dişlisi uyumlu. Yani AliExpress'ten daha küçük dişliler aldım ama hiçbiri uyum sağlamadı. Bafang'ın kendi ayna kol dişlisi de uyum sağlamadı. Bagaj yine değişti. Daha önce biliyorsunuz bagaj kırılmıştı. Sonra yeni bir bagaj denedik falan. En sonki hali bu. Şimdi gördüğünüz gibi çantayı da böyle dik taktım. Neden? Böyle daha konforlu oluyor. Şimdi eskiden arkadaydı. Arkada olunca yokuşlarda falan içindekiler düşebiliyor.
riskli o açıdan. Böylesi çok daha güzel oldu. Bu arada seleden de bahsetmek istiyorum. Yani düşünün, günde on saat kullanmama rağmen standart City ikinin üzerinde gelen selesi, e, gayet rahat. Şu anda çok memnunum. Bisikletim hem hafif oldu hem de daha düşük güç tüketimiyle uzun yollar yapabiliyorum. Eskiden mesela üç tane pil yeterli olmuyordu. İşte eve zor yetiştiriyordu beni. Ama yaptığım modifiye sayesinde ne oldu? Sadece Bafang'ın birinci kademe gücüyle günü çok rahat kurtarabiliyorum. Çok dik yokuşları sorunsuz çıkabiliyorum. Tabii ki burada on ikili Deore setin bana çok büyük katkısı oldu. Frenler de yine aynı şekilde S L X frenler dik yokuşlardan inerken çok daha güvenli hissettiriyor. Yani trafikte önüme aniden biri çıktığında ya da birisi kapıyı açtığında ani frenleme yapabiliyorum. Hiç sorun yaşamadım. Disklerden de çok memnunum. Şimdi göbeklere gelince gördüğünüz gibi normal standart quick release. Evde bahsetmiştim. Birçok kişi bunlarla çalışmayacağını söyledi. Bisikletçiler bunlar. Bisikletçiyiz diye geçinenler. Ama gördüğünüz gibi Shimano on ikili sistem gayet güzel. Quick release mille sorunsuz çalışıyor. Ön kısımda da Shimano S L X göbeği görüyorsunuz. Yine S L X disk fren var. S L X disklerimiz var. Ya aslında daha üst seviye diskler satın alabilirdim ama çok aşırı pahalı olduğu için şimdilik S L X kullanmaya karar verdim. Diskler çok pahalı maalesef. Üzerinde M T iki yüzün standart diskleri vardı. S L X'e geçtim. S L X ile X T arasında iki kat fark var. X T ile X T R arasında da iki kat fark var. Yani X T R almam için dört kat daha fazla para vermem gerekiyordu. Şimdilik S L X'ten memnunum. İleride ne yapabilirim? Fren sistemini dört pistonlu Shimano Deore'la değiştirebilirim. O zaman belki diskleri de X T yapabilirim. Evet. Geldim, hiç ses yoktu. Şimdi ot biçme makinesi çalıştı. Evet, bugünlük bu kadar. Sorularınızı videonun altına yazarsanız hepsini okuyup cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.